Merhaba arkadaşlar. Sosyal bilgiler ve toplum konusundan bahsedeceğiz bugün. Sosyal bilimler, insanın insanla ve çevreyle etkileşiminden doğan bilimler topluluğudur. Hayatımızın her alanda sosyal bilimlerin etkisi vardır. Tarih, coğrafya, felsefe, bunlar arasında sayacağız. Sosyal bilimler tarih, coğrafya, hukuk, felsefe, psikoloji, sosyoloji, antropoloji, numizmatik, kronoloji, filoloji gibi birçok bilimin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Geçmişte yaşanmış olayları yer, zaman, neden sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen, belgelere dayanarak inceleyen bilim dalına tarih diyoruz. İnsanların geçmişte yaptığı hatalardan ders çıkarmasını sağlar tarih. Geçmişteki olayları öğrenmemizi, görmemizi sağlar. Coğrafya, çevremizi ve dünyayı inceler. Doğal çevreyle insanlar arasındaki ilişkileri inceleyen bilimdir coğrafya. Çevremizi, ülkemizi, ülkemizin doğal kaynaklarını coğrafya sayesinde öğreniriz. Zaten beş, altı ve yedinci sınıfta sosyal bilgiler çatısı altında gördüğümüz dersler tarih ve coğrafyanın, vatandaşlığın birleşmesiyle oluşuyor. Arkeoloji, çeşitli kazılar yaparak yer altında kalmış eski dönemlere ait kalıntıları inceleyen bilim dalıdır arkeoloji. Çıkardığı eserleri kültürel, sanatsal, tarihsel yönden inceleyerek geçmişi aydınlatır. Geçmişle günümüz arasında e, bir nevi köprü kurar. Tarihin de önemli yardımcı kaynaklarından birisidir. İnsanın kökenini, ırk yapısını, biyolojik özelliklerini inceleyen bilim dalı ise antropolojidir. Antropoloji. İnsan bilimi olarak da adlandırılır antropoloji. Dünya üzerindeki e, ırkların hepsi, iskelet yapıları birbirinin aynısı değildir. İşte bulunan iskeletlere göre e, o bölgede kimler yaşamış, bunu antropoloji sayesinde öğrenebiliriz.
Toplumu düzenleyen ve devletin yaptırım gücünü belirleyen yasaları içeren bilim dalıdır. Yasa dediğimize göre kanunlardan bahsediyoruz. Tabii ki de hukuk. Hukuk, kuralların toplumun yararı için gereklidir. Hukuk olmazsa, kurallar olmazsa toplumsal kargaşa kaçınılmazdır. Eski metal para, sikke ve madalyonların tarihini, bunların tanımlanıp sınıflandırılmasını sağlayan, bunlarla uğraşan bilim dalı nümizmatiktir. Nümizmatik. E, nümizmatik birçok konuda tarihe yardımcı olur. Mesela paraların ait olduğu toplumun ekonomik durumu. Paralar eğer bakırdansa ekonomik durum zayıf diyebiliriz. Gümüşse normal şartlarda bir ekonomiye sahiptir. Altınsa o paralar e, ekonomisi güçlü diyebiliriz. Sanat anlayışı, üzerindeki fotoğraflardan sanat anlayışı hakkında bilgi sahibi oluruz. Hükümdar fotoğraflar olursa hükümdarlar hakkında bilgi sahibi oluruz. Numizmatik birçok alanda bize yardımcı olur. İnsanların davranışlarını ve zihinsel süreçlerini inceleyen bilim dalı ruh bilimi. Tabii ki de psikoloji. Psikoloji. İnsanların hangi şartlarda hangi tepkileri vereceğini kestirmemizi sağlar. Bize bu konuda yardımcı olur. Oğlum özgüvenini kaybetti doktor bey diyor. Peki dört göz olduğu için olmasın sakın. Bir de şişkoya ondandır. <laughs> Tombalak gözlük <laughs> demiş psikolog. Toplum ve insanın etkileşimi üzerinde çalışan bir bilim. Toplum bilimi. Tabii ki de sosyal olayları incelediği için sosyoloji diyebiliriz. Sosyoloji, toplumsal olayları doğru bir şekilde anlayarak toplumu geliştirmemizi sağlayan bilimdir. Geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguların zamanını tespit etmemizi sağlayan bilim, zaman bilimi, diğer adıyla takvim bilimi de denir. Kronoloji arkadaşlar, kronoloji, takvim bilimi, zaman bilimi. Dillerin gelişimini ve değişimini inceleyen bilimdir. Dil bilimi, filoloji, filoloji dil bilimidir. Yazı bilimi olarak geçmez. Burada bir küçük hata var. Dil bilimi olarak geçer.
İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan üretim, dağıtım, tüketim ve ticaret faaliyetlerine e, ekonomi diyoruz. Ekonomi. Şimdi arkadaşlarımızla iyi geçinmek için onları tanımaya çalışırız. Onları kırmamak için nasıl davranacağımızı, kendimizi arkadaşlarımıza nasıl ifade etmemiz gerektiğini bu bilim sayesinde öğreniriz. Nedir bu? Tabii ki de psikoloji. Hayatımız boyunca yer aldığımız gruplar içerisinde bize düşen görevler ve sorumlulukların neler olduğunu öğreniriz bu sayede. Sosyoloji. Türkçenin tarih boyunca Türkçe dediğine göre zaten dil bilimi yani filoloji olacak. Mustafa Kemal'in sosyal bilimlere çok büyük katkıları var arkadaşlar. Dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit, yol gösterici, kılavuz ilimdir, fendir diyor. Toplumsal gelişim için bilimin ne kadar gerekli olduğunun önemini vurguluyor bu sözüyle Mustafa Kemal. Sosyal bilimlerin gelişmesi için de tabii ki çeşitli çalışmalar yapıyor. Ne yapıyor? Yurt dışına eğitim alması için öğrenciler gönderiyor. Ben bir, sizi bir kıvılcım olarak e, gönderiyorum. Siz ateş olarak döneceksiniz diyor onlara. bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarih Kurumu'nu kuruyor. bin dokuz yüz otuz iki yılında Türk Dil Kurumu'nu kuruyor. Vefat ettiğinde e, vasiyetinde kişisel servetinin önemli bir kısmını bu iki kuruma bağladığını, e, bağışladığını biliyoruz. bin dokuz yüz otuz beş yılında da Dil Tarih Coğrafya Fakültesini kuruyor. Bilim teknoloji için kurulan kurumlara baktığımızda ise TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan TÜBİTAK, bilim ve teknolojik alanda yenilikçi çalışmalar yapmak amacıyla bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulmuş. Bugün önemli kurumlarımızdan birisi. TÜBA, Türkiye Bilimler Akademisi, bilimsel konularda incelemeler ve danışmanlık yapmak, bilimin ülke kamuoyunda takdir edilmesini sağlamak amacıyla bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş. Üniversite, araştırma kurumları ve sanayi kuruluşlarının işbirliğiyle bilgiye ve ileri teknolojilere dayalı sanayi firmalarının güçlendirilmesi amacıyla da teknoparklar kurulmuştur. Şimdi bir iki tane soru bakalım. İnsanın kendi iç dünyası ve davranışlarını inceleyen bilim psikolojidir. Doğru. Eski paralar ülkenin ekonomik durumu hakkında bize bilgi verebilir. Doğru. T D K tarihimizin araştırması için kurulmuştur. T D K Türk Dil Kurumu. Tarih için Türk Tarih Kurumu'ydu. Şimdilik